Volkan, bu sefer sebebi ziyaret nedir?
Ha. Aslı, bak şimdi ne diyeceğim.
Hah.
Sizin bu modacı şeysi kız var ya.
Evet.
Hani et yemeyen Mohikan.
Ha Yaprak, evet.
Ha. O bana yardımcı olabilir mi ya?
Ne alaka?
Bu şimdi ben yarışmaya katılacağım ya.
Evet.
Bana böyle acılı macılı böyle bir stil, bir ayar çeksin. Bana böyle bir stil yapsın ya.
Oğlum senin tipin stil tutmaz ya. Boş ver, iyidir bu, tamamdır.
Ha. Aa, bu ne ya? Seçmeler burada mı yapılıyor? Efendine iyiyim, deri güzeli. Pantolon diyorum çok güzel. Terleyince böyle kaşıntı falan yanma yapıyor mu? <laughs> Ben de diyorum ilgileniyorum böyle şeylerle de ondan ilgimi çekti ben.
Ay oh be, süper. Muhteşem bir çift olmuşsunuz böyle tarzı tarzına uygun, yaşı yaşına uygun. Aa, merhaba Volkan.
Merhaba bacım.
Ben yavaş yavaş kaçıyorum bebek.
Ay gidiyor musun? Akşamki programımız ne?
Ben biraz uyuyacağım. 12-1 gibi ararım. Ondan sonra da geceye akarız.
Akarız. O bar senin, bu bar benim. Ah tam bana göre bir şey canım.
Bana gelirsin orada.
Tamam canım. Güle güle.
Hadi bay.
Bye. Aa, aa.
Nasıl iş bu ya? Ha? Artık kadınlar mı alıyor erkekleri evden?
Aa, ne var bunda canım?
Ne demek ne var ya? Böyle rezillik olur mu ya? Dünyalar başıma yıkıldı duyunca valla. Ben mesela asla böyle bir şey kabul etmem ya. Olur kadın gelsin beni alsın. Üstüne de bir de hesabı ödesin. Allah Allah.
Ay Fatoş boş ver Allah aşkına ya. Bu geçen yüzyılda kalmış. He.
Ben onu bunu bilmem. Delikanlıyı bozar kardeşim böyle işte. Öyle olmaz. Erkek dediğin öyle davranmaz. Kadını alacaksın, yedireceksin, içireceksin, evine bırakacaksın. Ondan sonra da bakacağım böyle. Işığı yanıyor mu? Ha, her şey okeyse ondan sonra git ne yapacaksan yap. Rezillik ya.
Ay bir şey söyleyeceğim Volkan. Böyle şeyleri Tamer Karadağlı söyleyince şık oluyor yani. Sen de aa.
Konuş konuş sen. Sen zaten metroseksüel erkeklerden anlarsın sadece. Onun için değil mi bütün ünlü kadınlar açıklama yapıyor? Bizi taşıyacak erkek arıyoruz diyorlar. Erkek arıyorlar be. He? Ben taşırım onları be. Erkek dediğin başka bir şeydir. Delikanlı olacaksın. Değil mi Yaprak abla?
<laughs>
Sizden bir istirham olacak benim biliyor musunuz?
Tabii. <laughs> Ne istersen.
Ya.